NATO benzeri bir Türk NATO'suna doğru bence gidiliyor da. Çünkü bu kadar çok savaşların olduğu bir yerde Türk devletlerinin bir araya gelerek oluşturacakları güç bence çok da azımsanacak bir güç değildir. Bir Türk NATO'suna doğru gidiyor muyuz sorusunu belki bir sene sonra, belki bu sene sonunda yani 2025'in içerisinde konuşmaya da başlarsak hiç şaşırmayın derim.
Konuşacağız ciddi ciddi.
Türkiye bir ulus devlet inşa etti Atatürk sayesinde ama şimdi onun üzerine başka bir şey daha koyuyoruz. Bir millet inşasından ötesine bir Türk uluslarının inşasında şu anda görüyoruz.
Son günlerde Türk devletlerimiz arasında o kadar önemli gelişmeler var ki süreç iyice hızlanmaya başladı. Malum 3. Dünya Savaşı kapımızda. Amerika son derece karışık, ikiye bölünmüş vaziyette. Bir iç kargaşa çıkması an meselesi. Çünkü son yaşadığımız Gazze olayından sonra özellikle Avrupa ve Amerika resmen bölündü. Bir küreselci yapı, diğeri de küresel yapının karşısında duran, onun isteklerini hiçbirini kabul etmeyecek olan ve hatta gerekirse savaşacak olan bir yapı. Bu yapı aynı zamanda Hristiyan olmasına rağmen oluk oluk İslam'a geçmeye başlamış durumda. Gazze'deki yaşananları milyonlarca insan sokağa dökülerek protesto eden, büyük tepkiler gösteren bir yapı. Hatta bizlere güneş batıdan doğuyor dedirtecek kadar güzel sahneleri sergilediler. Şimdi bu yapı artık iyice kendini belli etmiş durumda. Türkiye ise bu ikili tablo karşısında kendine bir pozisyon alma durumunda ve hiç kimsenin konuşmadığı malum basınımız da son bir haftadır mide bulandırırcasına yaptığı yayın politikası bir tane cinayet olayına kilitlenip Bütün milletimizin o basını sorgular vaziyete gelmesini sağladı ve çok büyük olayların üstünü de örtmeyi başardılar. İşte Türkiye burada bu bölünmüş dünyada kendine yerini seçecek. Ama sadece yerini seçmekle kalmıyor. Adamların gözü dönmüş diyoruz. Gözü dönenler küresel yapı ve bu yapı daha önce de anlattığımız gibi Çin'e yerleşti. Çin'i hegemonyası altına aldı. Akabinde Rusya'yı, Hindistan'ı ve en önemlisi Ukrayna'yı. Öyle bir denge politikası yürütmek gerekiyor ki biz tam ortadayız. Amerika'yı reddedemezsin, teknoloji orada. Avrupa'yı reddedemezsin, mal satıyorsun. Çok ciddi işbirliklerimiz var. Çin'i reddedemiyorsun, yine aynı şekilde işbirlikleriniz var. Rusya'yı reddedemiyorsunuz, aynı şekilde çok büyük işbirlikleriniz var. Ama karşımızdaki herkesi tanıyoruz. Hiçbirisi dost değil. Gerçek bu. Sendelediğimizi gördükleri anda tokatı basacaklarını adımız gibi iyi biliyoruz. Peki buna karşılık ne yapmak gerekiyor? İşte Türk devlet aklını kimse hafife almasın. Bunun karşısında durabilecek en büyük güç Turan'dır. Sizlere ilk Turan mevzusunu anlatmaya başladığımız zaman Turan kelimesinin T'si bile ortada yoktu. Ama Türk tarihini bilenler zaten Turan'ın kurulacağını, ilk önce 6 devlet, akabinde diğer küresel yapıyla alakası olmayan kardeş ve dost devletlerin de katılacağını, bir birliktelik olacağını ve hatta Afrika kıtasının bile bu birliğin arkasına geçeceğini biliyordu. Bu ne demektir? Yeni bir Osmanlı demektir. Ama güncellenmiş, yenilenmiş bir versiyondan bahsediyoruz. İşte zamanında Turan dediğimde bana inanmayanlar bugün artık ortak alfabenin bile hayata geçtiğini kendi gözleriyle gördüler. Hatta ben size şu pasaportu gösterdiğimde ilk bu görüntü kimsede yoktu. İnternette bile çok yer benden alıp kullandı. Bu pasaporttan bahsettiğim zaman alay edenler olmuştu. Ama bugün yavaş yavaş hepsinin gerçekleştiğini görüyoruz. Süreç elbette ki kolay değil. Çünkü normal bir dönemde değiliz. Önce bunun adını koyalım. 3. Dünya Savaşı arefesinde büyük bir hızla birleşme mücadelesi veriliyor. Bu öyle ha deyince olacak bir şey değil. Eskisi gibi insanlarımız çadır usulü obalarda yaşamıyor. Dijital bir altyapısı olacak. Okullarından tutun kamu binalarına, kamu arşivlerine, maliyeden tutun gıdasına varıncaya kadar, enerjiden tutun finansına, savunma sanayisinden tutun sağlık sektörüne varıncaya kadar her konuda birliktelik sağlayıp tek çatı altında toplanmak o kadar basit bir iş değil. Ama zoru bitti ki bu en zoruydu. Neydi o? Türk ordularının birliği. Çünkü önce orduda birliği sağlamazsanız sizi yıkmaya çalışacak olan bir küresel yapı var. Bu yapının herhangi çıkartacağı bir saldırı karşısında topyekün altı devlet ayağa kalkacağı için doğal olarak küresel yapı Türk devletlerine saldırı planlarını ötelemek zorunda kaldı. Bunu da nasıl yaptık? Önce savunma sanayini güçlendirmek gerekiyor. Silah üretmeniz gerekiyor. Yani şöyle anlatılabilir. Ne yapacaksınız? 6 devlet birleştik deseniz de Yarın küresel yapı Rusya'ya dese ki iki tane füze at Kazakistan'a ya da Azerbaycan'a. Savaşacak silahınız var mı? Füzeniz var mı? Hiçbir şeyiniz yok. Hepsi Amerika'dan geliyordu. Amerika füze verirse savaşırsın. Vermezse teslim bayrağını çekersin. Haksız mıyım? Peki ordularınız birlikte hareket edebiliyor mu? O da yoktu düne kadar. Türk devletlerinin tüm orduları Rusya hegemonyasında kaldığı için onun kalıntılarını taşıyordu ve doğru düzgün bir harp yeteneği de yoktu. Ben bunu ilk duyum aldığım zaman Turan geliyor demiştim. O da 2006 senesinde gizli gizli Türk Silahlı Kuvvetleri heyetleri ne kadar Türk devletleri varsa hepsinin ordusunu eğitmek ve yetiştirmek üzere faaliyetlere başlamıştı. Bu arada savunma sanayinde yeni icat ettiğimiz, yaptığımız, ürettiğimiz bir silah, bir araç, bir gereç olduğunda ilk önce Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacının karşılanıp hemen ardından bütün Turan devletlerine organize bir şekilde dağıtılıyordu. Ve bunları sizlere defalarca da anlatmıştım. Şimdi bir tatbikat başladı. Bu tatbikat 19 Eylül'e kadar devam edecek. Tabi basın yine vermeyecek. Malum o zaten en büyük yaramız. Devlet onları da bir kenara yazıyor. Zamanı geldiğinde gerekli prosedürler onlara da uygulanacaktır diyerek biz devam edelim. Bu tatbikat Ebedi Kardeşlik 3 tatbikatı. Daha önce 2 tane daha yapıldı. Lakin bu en büyüğü. Özel kuvvetler timlerinin katıldığı, tam 7 devletin bir araya geldiği ki burada çok büyük bir mesaj var. Bu devletlerin içinde Türk Devletleri Teşkilatı'nda olmayan, Türk olmayan devletler de var. Katar ve Pakistan. Anlamı şudur. Biz Türkler olarak sadece Türk Birliği yani Turan Birliği değil, bir de NATO'ya alternatif bir yapı kuruyoruz. Bu yapıda sadece Türk devletleri olmayacak. Türklerle kardeş ve dost olan, küresel yapının kumandasında olmayan, kısaca hakkın tarafında olan ülkelerde yer alacak. En başta Katar ve Pakistan. Bu tatbikata şu anda katılması mümkün olmayan devletler de var. Macaristan gibi birkaç devlet daha var. Onların da altyapılarının hazırlandığı bilgisini aldık. İlerleyen günlerde ki bu tarih 2025 içinde olacak, yepyeni şeyler duyacağız. Yani 7 devlet değil, daha fazla Türk devletinin katıldığını, daha fazla kardeş ve dost ülkelerin katıldığını da duyacağız. Şurayı kısaca bir dinleyelim.
Türk Cumhuriyetlerin özel birimleri de aynı şekilde. Ve Pakistan Özel Kuvvetleri'ni zaten biliyoruz. Geçmişten beri iyi bir özel kuvvetlere sahiptir. Saha tecrübesi olan bir birimdir. O yüzden bence hani biz ne öğrenecekten çok Beraber nasıl bir sinerji ve enerji oluşturacağız ona bakmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Çünkü başka bir yere doğru gidiyoruz. Birazdan geleceğiz. Türk alfabesine geçtikten sonra Turan Ekonomik Bölgesi'ne doğru giderken aslında bir yerden de başka bir tarafa doğru gidiyoruz. Belki NATO benzeri bir Türk NATO'suna doğru bence gidiliyor da. Yani oraya doğru da hızlı ilerliyoruz. Çünkü bu kadar çok savaşların olduğu bir yerde Türk devletlerinin bir araya gelerek oluşturacakları güç bence çok da azımsanacak bir güç değildir. Hem kendilerine karşı yapılacak olan hamleleri ortadan kaldırmak adına hem de daha da büyüyebilmek adına, askeri anlamda büyümek adına çok önemli bir şey. Bence çok önemli bir işaret. Birazdan anlatacağımız kadar önemli bir işaret. Bir Türk NATO'suna doğru gidiyor muyuz sorusunu belki bir sene sonra, belki bu sene sonunda yani 2025'in içerisinde konuşmaya da başlarsak hiç şaşırmayın derim.
Konuşacağız ciddi ciddi.
Ama ortak bir alfabeyle beraber oluşturacağımız bir ortak geçmiş ve tarih de artık teşekkür edecek. Onun üzerine bir şey inşa etmek çok daha kolay. Evet, Türkiye bir ulus devlet inşa etti Atatürk sayesinde ama şimdi onun üzerine başka bir şey daha koyuyoruz. Bir millet inşasından ötesine bir Türk uluslarının inşasında şu anda görüyoruz. Bence çok değerli mi? Çok değerli. Özellikle dünyanın bu kadar kırılgan olduğu bir dönemde birbirinin sırtını koruyabilecek ve kollayabilecek, birbirini destekleyebilecek konularda bir paydaşın oluşması bence önemli. Alfabe bu konuda çok daha önemli. Bir güç aslında bu. Bir siyasi iradenin ötesinde bir gelecek tahlilini yapıyorsunuz. Biz aynı lisanı konuşacağız diyorsunuz. Bu o kadar önemli ki. Yani birbirimizi anlayabileceğimiz ortak bir lisan kuracağız ve bunun üzerine inşa edeceğiz. Bizim açımızdan çok zor olmayacak ama bazı ülkeler Rus alfabesinde kullandığını düşünürseniz onların geçişi çok daha zor olacak.
Evet, tabii.
Ona rağmen buna geçmek için irade gösteriyorlar. Alfabe ile beraber oluşan başka bir şey daha var. Turan Ekonomik Bölgesi.
Evet.
Oluşacak olan koridorlar. O ülkelerde üretilen işte doğalgaz, petrolün diğer ülkelere satılması ile ilgili doğalgaz boru hatlarının yapılması. Onun arkasından Zengezur Koridoru ve diğer koridorlarla bu birlikteliğin birbirine bağlanabilmesi.
Bu birliktelik öyle bir birliktelik ki ekonomik bölgeden tutun, yani doğalgaz, enerji, gıda, lojistik merkezleri ve geçiş güzergahı, kısaca tamamı Türk devletlerinin ve bizim elimizde. Yani Çin'in ipi de bizim elimizde. Biz kapıyı kapatırsak hiçbiri mal geçiremezler ve Çin tamamen biter. Bu birliktelik Turan Birliği kurulmak zorundaydı. Neden mi? Küresel yapı Çin'e yerleştikten sonra önündeki engelleri kaldırabilmek için emin olun ilk saldıracağı devletler Türk devletleri olurdu. Ama bugün artık şartlar tamamen değişti. Çin'e de söylenen aynen şu. Senin ticari ipin bizim elimizde. Tamam, sen üretimde büyüksün, nüfusun var ama Türk Birliği olarak senin kazancın kadar biz de kazanacağız. Aksi halde bizim Turan yolunu kullanmana izin vermeyiz denildi. Akabinde Bizim kendi birliğimizin de bir enerji potansiyeli olduğunu düşünürsek bütün enerji üssü Turan devletleri ve Türkiye olacak. Bunun yanında bir de kendi NATO'nuzu kurup içine Pakistan, Katar haricinde Afrika dahil olmak üzere birçok devletin de katıldığı zaman silahlı koruma da hazır demektir. Bu silahlı koruma NATO gibi değil. Çünkü neredeyse hepsi Türk ve dünyaya nizam vermiş savaşçı bir devlet ordusundan bahsediyoruz. Biz bugünkü rakamla 2,5 milyonluk bir ordudan bahsediyoruz. Fakat bu ordu yakın bir zaman sonra 5 milyonu aşkın bir askeri güce sahip olacak. Tabi Afrika buna dahil edildiği zaman. Hatırlatırım ki şu anda Afrika'daki birçok ülkenin askeri birliklerini yine Türkiye eğitiyor ve donatıyor. Aynı zamanda orada yerleşik olarak üs kuruyor. Kısaca Türk devlet aklı, yani Türk devletlerini binlerce senedir ayakta tutan o kadim yapı öyle küçük işlerle zaten hiçbir zaman uğraşmadı. Bir işi yapacağı zaman pundunu bekler, anını yakaladığı anda da gücünü ortaya koyar. İşte dünya evrilirken, dönüşürken, bir üçüncü dünya savaşı beklenirken böyle bir çıkış yapıp birliğini resmen ilan aşamasına getirir. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.